Taşı almak için sevdiğin birini kaybetmelisin. Ruha karşılık ruh.
Evren senin hükmünü verdi. Sen bir ödül istedin. O da sana olmaz dedi. Başaramadın. Nedenini bilmek ister misin? Çünkü hiçbir şeyi sevmiyorsun. Kimseyi.
Hayır.
Ciddi olamazsın. Gözyaşı mı?
Kendi için değil.
Beni affet canım kızım. Kızım.
Yaptın mı?
Evet.
Bedeli ne oldu?
Her şey.